Herkese günaydın. Dün kahvaltıdan önce tartılmayı unutmuştum. Şimdi tartılayım bugün. 69 aynı. Şey oluyor. Bu ikinci aynı kilom. Bir kere daha aynı bir hafta verip bir hafta sabitlemiştim. Yine geçen hafta verdim. Bu hafta yine sabitledim. 70.4'tü. 4 haftada 1.4 kilo vermiş oldum. Çok değil ama bence yine de hatırı sayılır bir rakam. Zaten demiştim yavaş yavaş vermek istiyorum diye. Anneye oje seçiyor. <laughs> At bunun içine kızım, getir. Getir bebeğim. At bunun içine Irmak. At bebeğim. Bak böyle yapalım. Hop. At. Bak. Hop. At içine. Dünkü videonun altına bir sürü güzel yorum yazmışsınız. Yani o kadar mutlu oldum ki anlatamam yani. Hani boşuna bir iş yapmadım, yalnız olmadığımı hani gösterdiniz. Şu an ailemiz çok büyük ama inşallah zaman <laughs> büyük diyorum. İnşallah büyür yani. Küçük yani. Şu an ailemiz çok küçük ama inşallah zamanla büyür. Daha güzel bir aile oluruz. Kocaman bir aile oluruz yani. İyi ki varsınız. Yani bir sürü ülkeden izleyen insanlar var. Hepinize tek tek selamlar ve sevgiler gönderiyorum. İyi ki varsınız. Biz varız ama siz varken biz oluyoruz. Siz olmasaydınız biz olmayacaktık. Herkese tek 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 teşekkür ediyorum yani bütün yorumlarınız için. <laughs> Oo. Dün gece yine 12'yi geçiyordu. Son bir iki gündür hep 12'yi geçirerek uyuyor. Dün çok huzursuzdu. Yani sürekli kucak istiyordu. <laughs> Sana mı söylüyorum zannediyorsun? Sürekli kucak. İlker gitti yine. İlk ben uyuttum. Sonra İlker uyutmaya gitti. Yok. Üçüncüye tekrar ben gittim. Yine yok. Uyumuyor çocuk yani. İstemiyor. <laughs> İstemiyor musun uyumak sen? İstemiyor, uyumuyor yani, anlamıyorum. Gündüz 2 kere uyuyor. <laughs> Kısa kısa bir de uykuları. Sana mı konuşuyorum zannediyorsun? Kısa kısa uyuyor. Hani gündüz alsa uykusunu gece uyumuyor diyeceğim ondan ama ondan da değil. Ama bilmiyorum neden. <laughs> Hayır, Bilmiyorum neden anlamıyor anne. Anne anlamıyor. Oh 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 oh. Afiyet olsun. Al köften de. Ye bebeğim mamanı. Ye. İstemiyor musun yemek?
Mama, mama.
Bak anne de yiyor. Bu arada ben böyle bir şey hazırladım. Canım çok fazla yemek istemiyor. O yüzden böyle yaptım. Irmak'a da dünden yemek kalmıştı. Onu veriyorum. Bir de yoğurt. Senin de mi canın istemiyor bebeğim? Ye anneciğim. Aferin. Al. Al kızım al. Mama. Mama. Tut elinle ye hadi bakalım. Bugün iştahı yok, hiç yemek istemiyor. Sabah da yemedi. <laughs> Güzel rüyalar mı gördün sen? Maşallah kızıma. Hep böyle ol bir tanem. Keyfi yerine geldi. Güzel uyudun diye mi keyfin yerine geldi senin? <laughs> Irmak yeni uyandı. Büyük babaannesine gezmeye gittik. Aşure yapmışlar, çağırdılar bizi. Biz de yemeğe gittik. Sonra dedesi falan da sevdi. Eve geldik. Uykusu gelmişti bayağı. Uyku saati gelmişti. Dedik eve gidelim. Uyumayacak orada. Eve getirdim. Uyudu. O uyurken ben de akşam yemeğini hazırladım. Bugün akşam kuru fasulye yaptım. Etli kuru fasulye. Bir de dünden kalma da bulgur pilavı vardı.
Bir de bulgur pilavı vardı. İkisini birlikte yeriz artık. İlker'in bugün toplantısı oluyor salı günleri. Geç geliyor o yüzden. <laughs> Ona konuşuyorum zannediyor ya. Anneciğim ya. Irmak da ağlıyor peşimden. Ben mutfağa gidiyorum, ağlıyor. İyice yapıştık birbirimize bu ara. Ne oldu? Ya ne oldu ya? Ne oldu kızım? Gel. Herhalde midesini üşütmüş. Dördüncü kusuşu bugün. Efendim annem. Efendim annem. Mideni mi üşüttün kızım sen? Biz yedik yemeğimizi yine. Beklemedik İlker'i. Babayı beklemedik. Baba yalnız başına yiyor. Yapacak bir şey yok artık. Akşam yemek saatine denk geliyor. İlker de geç geliyor. Dayanamıyor Irmak. Değil mi bebeğim? Mideni mi üşüttün anneciğim sen? <laughs> Baba gelsin yıkayalım seni. Oh, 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 oh. Çıktığı yere bakın. <laughs> Hep tepelere çıkmak istiyor.